Merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock'ta adamızı geliştireceğiz arkadaşlar. Onun sesini biraz kısayım.
Arkadaşlar bu videoları atarsanız çok seviniriz.
Yanımda kardeşim var, Yusuf. Öbür videoda olduğu gibi. Bir de arkadaşlar ben bu hafta bir sürü video açacağım. Artık böyle durmak yok. Yeni açtım zaten kanalı. Açtığım için kanalda üç tane videom var. Like ve yorum atmayı unutmayın. Da ben ne yedim lan?
Ben ne yapıyorum lan?
Çıkma. Havan yine girdi.
Tam da olur mu?
Şimdi
Sen çıktın mı videodan?
dur, ben buraya durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şu Skyblock neredeymiş ha? Burada olduğuna burada olacak. Tamam arkadaşlar bir adamızı büyütelim. Bir tane video vardı, onu sildim. Gitti. Aa, ben ne yedim lan? Skyblock üç girmedim mi? İnşallah girmemişimdir.
Resul, ben sizi internete bağladım mı?
Hı.
Keşke bağladım.
Hadi bir. Arkadaş bir girmiyor yani.
Değil mi? Ben hani sen...
Hadi sonucu yerleştiriyor. Ben buraya doğrursam mı? Dur bir adasından diyeyim. Arkadaşlar bu oynamadan. Yani bu yirmi yedi aslında benim bir sürü X P'm vardı. Bir de neydi o hmm, bir tane arkadaş bana bir sürü dört tane işte beş tane anahtar vermişti. Yani dört tanesi yani bugün yüzünden gitti. Ha bir şey olmaz. Şöyle
Resul,
yedi
bizim internet burada.
D O'dan S S yedi demiştim.
İyi çekiyor. Yüklendi.
yedi.
Resul o müziğine gireyim mi? Abi. Abi.
Hı.
O müziğine gireyim. Hı?
Hadi bir şey.
Ben o müziğine giriyorum.
Sen bas ona kardeşim şimdi.
Nasıl kaldı Yüklendi.
Korktum mu?
Resul yüklendi. Basıyorum. Bastım. Resul Davut buraya geliyor. Ben şunu
Arkadaşlar şu ne diyeyim, galiba bana bir sürü şey veriyordu. Arkadaşlar şu. Yani şöyle verecek mi arkadaşlar?
Resul bu Doğu'ydu.
Biraz video gidiyor. Neyse. Şu galiba bana bir kazma versin, iyi bir kazma. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bunlar bir verse. Arkadaşlar galiba Gazi Baba verecek. Gazi Baba. Sağ ol kardeş. Sağ ol. Sağ ol lan. Sağ ol. Kardeşim.
Video player for.
O da isin lan. Arkadaşlar geldi. Bakın ne verdi? O kırmızı. Ne verdi? Kırmızı. Bir verdi. Servet bir. Servet. Oo bak servet vermiş. Güzel. Şimdi bunun bir sürü kazmam lazım. İlk başta niye gidiyor hemen?
Her şey ben böyle herkesi kandırıyorum. Benim kandırma amacım kazma istemek. Hadi boktan gelmiyor. Arkadaş bekle.
Tabii.
Arkadaşlar geldim.
Bunun için. Zaten versene.
Oo bak bak. Oğlum anahtar çıktı. Yeah. Sevdim bak bak.
Videoda mısın?
Ay videoda ne güzel çıktı.
Sen videoda mısın?
Evet. Ay bunlar iyiymiş. Skyblock'ta böyle güzel şeyler olunca seviyorum yani.
Bunu yapıyorum ben. Ekran kaydı.
Tamam ya. Abi geliyor mu? Hı, tamam. Şunu bak abi böyle şöyle vereyim. Servet varmış. Anam. Bir dakika sonra. Arkadaşlar bana intro yaparsanız çok sevinirim. Ve bu videoya like atıp abone olup ve bildirimi açmayı unutmazsanız sizi çok severim arkadaşlar. Yani başka bir şey diyecek yok. Oo abi zümrüt çıktı.
Oha! Nasıl çıkıyor?
Oo gaz. Uf iki tane oldu abi. Şunları koy.
Onlar ne?
Abi ziyandı lan, ziyan oldu. Abi bunda bir tane bu var lan.
Ne bu? Değil mi? Biliyorum ben.
Ya love book'u. Arkadaşlar bir tane bu var ama love book'u. Şey bir sürü kovum var arkadaşlar. Arkadaşlar sonucu yeniden başlatılıyor. Burada durdurayım. Arkadaşlar yerlerim sıfırlanmış. Aman bura ne lan? Oha. Evet arkadaşlar. Hemen bir şeye gidelim. Skyblock nerede? Bu ek var. Burası Skyblock. Skyblock bebesi. Buradan. Hı. Dört oyuncu lan. Lan şu benim skinler falan çıkıyor böyle bir. Uyuzulum ki. Hmm, Necati Usta. Ne yapıyorum? Dakika dokuz on altı. dokuz dakika. İyi yani arkadaşlar. Abi çok şanslıyız lan.
Ha, o Gazi Baba olmasaydı vallahi şey olacaktı. Hmm, şey diyeyim. Ada B C lan. Hı, X P.
Ben de. Şöyle içini yıkamak.
Abi bir de bunda servet olunca hem e, anahtar düşme şansı daha yüksek oluyor. Yani zümrüt falan çıkınca ha, bayağı bir hızlı kasıyor. İyi. Abi servet olunca ne güzel oluyor lan.
Ne?
Yusuf.
Hı.
Hı, servet var ya. Çok fena kazıyor.
Hı. Kim? Kutu.
Hı, bak bak. Bom.
Hani?
Bak bak. Bom. Ama yandı.
Hı. Olmuş ya.
İnşallah bir tane daha şey çıkar. Şimdi ama blok var ya, çıkıyor. İşte. Bundan. Yani güzel şey abi, killer kavga ediyor lan.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yani arkadan hep ses geliyor. O killerin yüzünden.
Resul. O videoyu hiç like atmazsalar sen ne yapacaksın?
Gerçekten kanalı silerim. Şalan. Niye silerim oğlum? Kanal silmeyi daha doyamıyorum. Abi gittim. Ölüyorum. Abi şunun içine gir. Bak. iki dakikada elli dört tane alıyorum. İşte bir kaç saniyede bayağı bir şey. Ve servet olunca abi zümrüt çıksın lan, bir şey çıksın. Elmas çıksın.
Yok ben de olmuyor. Bize tarayıcıdan yükleyeyim mi?
Bilmiyorum.
Belki olur.
Arkadaşlar öbür video Survival Games'i ikinci bölümünü izlemek için abi on iki dakika olmuş lan. Aha. Evet abi. Verdi mi? Abi niye vermiyor lan?
Atma lan. Böyle bak. Bir yapak. Basamak. Böyle. Şöyle. Gitti bak. Arkadaşlar vid e, videoyu o adayı genişlettikten sonra kapatacağım. Ve belki yarın gelmeyebilir Skyblock. Da belki arkadaşlar. Hani de şey diyeceğim. Event yapan var mı?
Efe adı neydi?
Ama bir sen. Abi seviye dördüm. Ha bu ne? Hmm. Buna böyle döneyim arkadaşlar. Şu an X P falan bir şey veriyor mu lan? Şarj kaç? dokuz hala. Seviye on dört. Abi dur şu şarjı arkadaşlar, tablet mi bozuk yoksa şarj mı bozuk anlamadım ben. Şarjı olmuyor ne oluyor? Sonra sanki tablet de bozuk gibi gözüküyor. Ne yaptım, düşme. Düşme yavrum zaten düşersem hemen çıkacağım oyundan. Ve videoyu sonlandıracağım. elli tane kaldı işte arkadaşlar. O da bitince video sonlandırıp gol patlasınlar. O bak bak bak. O da nasıl büyüyor.
Oha. Ne ara yaptın lan? Of.
Arkadaşlar siz kardeşimin off dediğine bakmayın yani. Ya video çekmek istiyor ama e, ekran kaydedici bulamıyor. Yani siz bula ya biliyorsunuz Mobizen var ama ona gözükmüyor arkadaşlar. Ona bir çare bulursanız sevinirim yani. Evet arkadaşlar, bir gün daha sonra geliyoruz. Bugün sizlerle Minecraft'ta video durdurmuş. Arkadaşlar e, benim çektiğim kayıttan indirmek için Google Play üzerinden mo şey yazarak Mobizen yazarak arkadaşlar. Şuradan. Sizinki e, arkadaşlar şey ise e, Samsung'sa e, tablet ya da telefonsa işte Samsung'sa şu e, ikincisini indiriyorsunuz arkadaşlar. Mobizen Screen Recorder. Ama şu e, simge var ya işte onun altında M, Samsung, M Samsung yazıyor. İlk baştakinde normal işte neydi ekran kaydedici ama başka telefonlar için. Ama ben e, benim ben tablet kullandığım için Samsung olduğu için ben bunu ekliyorum ikincisinden. Bak şurada dur. Arkadaşlar şurada M Samsung yazıyor işte. Onu indirdikten sonra arkadaşlar indirdikten sonra şu Mobizen şeyine basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bir ya işte bir şey oluyor. Siz sonra video açıyorsunuz. Burada durdurma, kayıt, başlama falan fotoğraf çekiyorsunuz arkadaşlar. Ben bir de ne yedim lan? Şu. İşte arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bugün sizlerle Skyblock ikinci şimdi adamızı genişlettik arkadaşlar ve bye bye.